Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda size siyah neon tetra hakkında daha önce çekmiş olduğum videoda bilgiler vereceğim. Önceden videoyu çektiğimde siyah neon tetra aşağıdaki akvaryumdaydı. Şimdi bunu buraya aldım. Yakalayamamıştım o zaman. Uzun uğraşlar sonucunda bu arkadaşı buraya ekleyebildim. Sürü arkadaşı bulamadım. Şu an bulursam buna sürü arkadaşı alacağım. Partiküller var. Kusura bakmayın. Videoyu çekmeden önce oktopus bitkisi çıkmıştı şurada. Onu dikerken tekrar partiküller havaya kalktı. Arkadaşımız burada biraz daha kendine geldi. Aşağıda biraz daha durgundu. Genellikle iç filtrenin orada takılıyordu. Maşallah diyelim. İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar merhabalar. Size bu videoda siyah neon tetradan bahsetmek istiyorum. Akvaryumun arkasında bulunan şu yaklaşık dört santimetre uzunlukta olan e, balık siyah neon tetradır. Kırmızı neon tetra veya kardinal neon tetra, normal neon tetralarla akrabadır. Ana vatanı Güney Amerika'dır. Sürü halinde yaşar. yirmi dört yirmi altı santigrat derece sıcaklık uygundur. E, su şartlarına karşı dayanıklıdır. Genelde akvaryumcularda küçük halde olur. Sürü halinde beslenmesi gerekiyor. Onlu gruplar halinde beslenirse daha iyi olur. Bitkili akvaryumlara yakışır. E, yumurta saçarak üreyen bir balıktır. Şimdi siz bu zebra ciklet ile ve Malawi ciklet türleri ile bu akvaryumda neden duruyor diye soracaksınız. Şimdi yakalayamıyorum işin gerçeği. Şöyle sakin durduğuna bakmayın. Kepçeyi gördü mü kaçıyor. Normalde bunu yakalayıp yukarıdaki akvaryuma koymam gerekiyor. Siyah neon tetralar genellikle akvaryumun orta seviyesinde yüzse de dipte ve üstte de bulunabilir. Pul, granül her türlü yemi kabul eder. Dayanıklı balık dedik. Sürü halinde beslenmesi gerekiyor dedim. Bitkili akvaryumlarda tetra türleri canlı doğuranlarla, gurami türleriyle, gül barp, kiraz barp, siyamlı alt giyici, frenatus gibi balık türleriyle uyumludur. En az akvaryum hacminin kırk litre olması tavsiye edilmektedir. Filtrasyonun da iyi olması gerekiyor. Bu balık dediğim gibi pet shoplarda veya üreticide bulabilirsiniz. Ben daha önce gezdim, buna sürü arkadaşı bulamadım. Maalesef gelmedi. Bu aralarda çok balık yok. Ondan önce de bayağı bir araştırdım. Bulamadım maalesef. Normalde dediğim gibi sürü halinde beslenmesi gereken bir balık ve bitkili akvaryumlarda yakışıyor. Bitkili akvaryumlarda güzel oluyor. Sürü halinde beslenmesi uygun. Mesela diğer neon tetralarla sürü halinde bir onlu neon tetra alıp bunun bir onlu da siyah neon tetra alabilirsiniz. Örnek veriyorum. Bu şekilde arkadaşlar bunu besleyebilirsiniz. Yem genelde seçmiyorlar. E, yem konusunda sıkıntı olmuyor. Üremeleri yumurta saçarak kare şekilli bitkilere yumurtluyorlar. Evet arkadaşlar, benim e, siyah neon tetra hakkında anlatmak istediklerim bu kadar. Balıklarınıza ve canlarınıza iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.